Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda gurk tavuğu Afacan'ın, yani bizim şurada Geveze'nin kardeşi var. Bir tane Hint tavuğumuz. Arkadaşlar kardeşi de oturmuştu biliyorsunuz. Şu an kardeşin civcivleri çıktı. Onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi öncelikle bir bahçeyi kısaca hemen göstereyim. Sonra gurk tavuğumuza geçelim. Arkadaşlar burada ördeklerimiz var, görüyorsunuz. Artık dışarı salıyor. Saatlerce geziyorlar böyle. Muhtemelen iki erkek oldu arkadaşlar. Şu yanda böyle siyah beyaz olan var ya. Şu tarafta, kümes tarafında kalan bir tane siyah beyaz civcivimiz var. Böyle göstereyim. Şu, şu var ya, şu arkada kalan. Şu an bize bakıyor. Arkadaşlar o hayvanımız ve beyaz erkek muhtemelen, siyah olan dişi. Arkadaşlar öyle görünüyor. İnşallah iki dişidir ama şu an belli olduğu kadarıyla muhtemelen iki erkek bir dişi. Nasip arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada ördeklerimiz var, görüyorsunuz. İyice büyüdüler. Bak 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 bak, biraz ayak ayak kalksınlar öyle göstereyim. Görüyorsunuz. Maşallah büyüdüler. Arkadaşlar ilk geldiklerinde bu kadar büyük değillerdi. Şu an iyileştiler bayağı bir. Artık sağa sola kendileri çıkabiliyorlar ve artık bahçede tek başına geziyorlar. Onlarla ilgili son durum videosu da gelecek ama şimdiden bilin yani hayvanlarımız iyi. Arkadaşlar burada gölge var. Yavrularını görüyorsunuz. İyileşti yavruları. Arkadaşlar hatta şurada giden yavrusu var ya arkadaşlar. Ha şurada. Netleri ah şurada arkadaşlar. Bir tane kırmızı kafalı bir yavrusu var ya, kırmızı kafalı. Aa bak bak şu. Arkadaşlar o hayvanımızın kanadına e, tel saplanmıştı. Şu telin var ya arkadaşlar, bu telin. Dur arkadaşlar, zoom'u kapatayım. Arkadaşlar şu tel sıkışmıştı, daha doğrusu şu bahçe teli var ya arkadaşlar. Bu bahçe telinin şöyle alt kısmında böyle bir kısmı kopmuştu arkadaşlar. Ha, şuradan tam şurada orayı göstereyim. Arkadaşlar burası kopmuştu. Ee, ama burası hayvanın kanadından saplanmıştı. İyileştirdik çok şükür. Hayvan iyi şu anda. Kırmızı. Adı da kırmızı zaten. Ama kırmızılıktan çıktı ya. <laughs> Oldu siyahlı. Arkadaşlar şurada bizim İspo'nun. İspo hangisi olduğunu tabi bilmiyorsunuz. Onu da tavuk tanıtım serisinde sizlere tanıtacağım. Bizim ispenç kırması horozun yavrusu var şurada. Zoom yaparak. Nerede? Şu siyahlı olan var ya. Arkadaşlar o işte bizim ispenç kırmasının yavrusu oluyor. Neyse burada geveze var. Arkadaşlar maalesef iki yavrusunu kedi götürdü. Bir günde iki yavru kaybettik. Üzüldük mü üzüldük ama yapacak bir şey yok artık. Yani nasip. Nasip kısmet. Yavruları da irileşti ama. Arkadaşlar burada da benekli ve çamur var. Yavruları kocaman oldu. Biliyorsunuz şöyle. Koca koca bir sürü yavrusu. O da iyi, burada bizim dev var. <laughs> Dev horozumuz. Padişah.
Bu şekilde arkadaşlar kısaca son durum bu. Bu da sürümüz. Kanal maskotumuz Sultan. Yalnız Sultan yaşlanıyor ha. Nine oluyor Sultan. <laughs> Yaşlı Sultan. <laughs> Bizim kanal maskotumuz yaşlanıyor. Burada şey var. İsmi nedir? Asil var. Hint horozumuz. Bu şekilde yani genel durum bu. Sürümüz bu. Civcivler, ördekler. Şimdi arkadaşlar videomuzun asıl konusuna geçelim. Afacan'ın yavruları çıktı. Bir tane yumurtada kalmıştı. Acaba o çıktı mı? Bir tane böyle yumurtasından çıkamamıştı. Çıktı mı acaba? Merak ediyorum. Böyle görüyorsunuz hep kabuk parçaları falan var. Arkadaşlar. Şurada da bir hayvanımız var. Tavuğumuz adı Karabelan Ataks tavuğu. Arkadaşlar bununla ilgili net bir bilgi de vereceğim. Yani grup düştü. Onunla ilgili ayrıntılı video da gelecek inşallah. Şimdi arkadaşlar afacan bu. Afacan. Gıdı gıdı. Afacan. Şimdi kaldıralım şöyle. Maşallah arkadaşlar çıktı mı derim. Oğlum nasıl bir çıkım lan? Yumurtanın haline bakın. Nasıl bir çıkım lan? Arkadaşlar hayvan öyle bir çıkmışken yumurtayı dağıtmış. Arkadaşlar şimdi bütün bir yavruları çıkartıp öyle göstereyim. Çık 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 çık, ne varsa çık. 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 Ne varsa çık. Sen de çık. Sen de çık. Çık, girmeyin. Size göstereceğim. Çık, girmeyin. Şöyle şurada var. Sen de gel. Arkadaşlar görüyorsunuz altı adet civcivi çıktı kızımızın. on bir yumurtadan beş boş, altı dolu oldu. Çok güzel. Çok... <laughs> Ya nasıl bir kırmızı arkadaşlar? Ben bu kırmızıya hayranım ya. Nasıl bir kırmızı bu? <laughs> Lohman Brown falan da değil arkadaşlar. O kırmızı tavuklardan da değil. Onu da söyleyeyim. Burada şöyle bir renkli sakallımız var. Maşallah. Şöyle az önce arkadaşlar İspo'nun İspenç kırması horozunun yavrusu demiştim ya. O bu da ikinci yavrusu. <laughs> Tipine bak ya. Serçe yavrusu kadar. <laughs> Gıdı gıdı. Öpeceğim vallahi öpeceğim. Arkadaşlar öpülmelik ya. Vallahi öpülmelik ya. <laughs> Yemin öpülmelik ya. Çok şirin. Arkadaşlar bu ilk çıkan yavrumuz. Tepesini görüyorsunuz. Hem tepeli hem sakallı. Geçen sefer hatta çamuru biliyorsunuz arkadaşlar. Çamurun da ilk çıkan yavrusu bir tane. Aynı böyle bir tepeli civcivimizde. İnşallah bu da aynı onun gibi güzel bir civciv olur. Git. Hop. Ha, en son çıkan civcivimiz de bu. Tepeli. Aynen tepeli. En son çıkan civcivimiz. Tabii yeni çıktığı için pek tepe mepe belli olmuyor. Parlıyor maşallah. Şşt, şşt. Vallahi bunu da öptüm. Hadi git. Hadi git annenizin altınıza. Annenizin altına. Şöyle yavaşça itelim gitsinler. Siz de gidin. Sen de git.
Bu şekilde arkadaşlar. Kızımızın altı adet yavrusu oldu. Bize güzel bakacaktır inşallah. Çıkım bugün sona erdi. Zaten bugün yirmi birinci gün. Tam bugün sona erdi. Arkadaşlar inşallah kazası belasız bundan güzel bir şey alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer gayet renkli oldu yani. Aşırı bir renk <laughs> aldık şeyden, civcivlerimizden çok güzel renkler oldu. Yani ne kadar az olursa olsun renkler çok güzel arkadaşlar. Bu yüzden yani ben sayıya değil renge ve <laughs> cinsiyete önem veriyorum. Yani tavuk çok olursa iyi ve renk böyle canlı canlı renkler olursa iyi. Tavuk ve canlı renkler. Eğer bu iki şey bir civcivde olursa civcivin sayısı hiçbir şekilde önemli değil. Arkadaşlar şimdi bunu göstereyim. Bu ne derseniz bizim kara belamız, ataks tavuğumuz. Altını göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu yumurtalar bizim yumurtalar değil, kısaca söyleyeyim. Kısaca hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bu tavuk yumurtalar bizim yumurtalar değil. Arkadaşlar şimdi lütfen maşallahlarınızı esirgemeyin. Arkadaşlar Brahma yumurtası getirdik. Brahma ne derseniz Google'da Brahma tavuğu diye araştırın. Karşınıza çıkacak olan fotoğraflar biliyorsunuz zaten. Yani Google'da Brahma tavuğu diye girin, zaten aradığınız sonuç çıkacak arkadaşlar. Parçalı büyük tavuklar. Arkadaşlar öyle bir yumurtalar geldi. Yalnız şu an pek fazla bilgi vermeyeceğim. Nazar olmasın lütfen. Siz de maşallahlarınızı esirgemeyin. Fazla bilgi vermeyeceğim. Nazar olma ihtimaline karşı. Lütfen maşallahlarınızı esirgemeyin. Kısaca Brahma yumurtası getirdim arkadaşlar. Şu an altında oturmuş güzel güzel kuluçkası devam ediyor. Bugün altıncı günüm oldu ne? Yani o, o tarz bir şey oldu. Neyse arkadaşlar lütfen maşallahlarınızı esirgemeyin. Ayrıntılı göstermeyeceğim. Ayrıntılı göstermeyeceğim. Arkadaşlar. Nazar ihtimaline karşı lütfen siz de maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu şekilde arkadaşlar. Afacanımızın cücüleri çıktı. Arkadaşlar yere görüyorsunuz. <laughs> Kafaya bak. Arkadaşlar kazası belası inşallah kızımız bunları büyütecek. Bu şekilde. Arkadaşlar. Bu kara belamızla ilgili de ayrıntılı video yakında gelecek arkadaşlar. Şimdi değil yani. Şimdi hemen beklemeyin de yakın zamanda bununla ilgili ayrıntılı videoyu da sizlere çekeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu şekilde olsun. Gurk tavuğu afacan civcivleri çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek